Dostlar, şu arkamda duran sistem hem fiyatı hem de performansıyla acaba sizleri etkileyebilecek mi? Selam yüksek frekanslılar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde canlı yayın açmıştım. Yeni gelecek teknolojilerden bahsetmiştim. Ama avantajlı gördüğünüz bir nokta olursa da değerlendirin demiştim. Daha çok yorumlarda iddialı bir sistem bekleyen dostlarımızın olduğunu fark ettim. Şimdi tebilon bir kampanya yapmış. İlk 50 sistemde fiyat belli. Ortaya oyun canavarı bir sistem koymak istemişler. 50'den sonra kademeli olarak yavaşça artacakmış. Böyle dürüst şeffaf bir şekilde her şeyi söyleyeceğim sizlere. 200'ün üzerinde bir stok var dostlar. Yani görünen o ki piyasadaki 3060'lı sistemleri affetmeyecek bir potansiyelde. Pratikte gerçekten öyle mi? Gelin isterseniz hep birlikte frekans verelim. Masa bu sefer çok iddialı parçalarla dolu dostlar. Tebilon tamamıyla toplayıp testlerini yapıp göndermiş. Siparişte aynı gün kargoya veriyorlarmış. Eksiksiz sağlam bir şekilde geldi. En çok da 6700 için heyecanlıyım. Ürün FreeDOS değil de direkt Windows denemeyle geliyor. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Belleğe geçelim. XPG'nin CL16 16'lık kiti gönderilmiş. RGB yok ama metal soğutucu bloğu ve ışıldayan tasarımı dikkat çekecektir. Siyah ve gri hatlar güzel duruyor. SSD'deki ince soğutucu blok dikkatimi çekti. Adamlar buna ince metal heatsink koymuşlar ve pad de koymuşlar. Gen 3'ün full hızdaki nimetini sunmasa da 2000 MB'a kadar destekliyor. İşlemci zaten belli, Zen 3 mimarili. Hala gözde olan 6 çekirdekli potansiyellerden bir tanesi. Anakarta geçelim. Asus tercih edilmiş. PCI Express 4.0 desteği biliyorsunuz ki B550 ve üzeri anakartlarda karşımıza çıktı. Giriş orta segmentte 6 VRM faz tasarımıyla gelen anakart fena durmuyor. Öyle devasa bir şey beklemeyin ama iş görecektir. Heatsink olmadığını söyleyebilirim. Öyle çok fazla fan kanalı da yok. Fakat 2 dolarlık seramikler alıp overclock'ta değerlendirebilirsiniz. Bu sistemin Intel karşısında en büyük avantajı hız aşırtmada herhangi bir limit koymaması. Anakartta ne yazık ki USB 3.2 Gen 2 yok. O yüzden USB'de 400-450 MB saniye civarı transfer hızları gördüm. Eleştirebileceğim kısım en azından SDBug LED sistem durum göstergesi olabilirdi. En güzel yanı 4400 MHz hızlarda DDR4 desteklemesi. Ethernet koruması ile birlikte ek korumalı sağlam bir PCB var. Sapphire'in RDNA 2 mimarili kartını kullanmışlar. Ufak kutulu kartta özel bir fan yaprağı anlayışı var. Büyük 2 adet fanla birlikte gövdemiz plastik hafif bir malzemeyle donatılmış.
Genel olarak klasik mat bir tema hakim. Hiçbir yerinde LED yok. En güzel yanı arkada metal koruma muhafazasıyla gelmesi. Soğutma kanadında kalın ısı boruları tercih edilmesi diyebilirim. 5000 serisindeki kusurlar 6000'de daha fazla temas ve komponent sıcaklık iletimi iyileştirmeleri kısmında zaten giderilmişti. Soğutma kısmı bütün kartı kaplamış. Sadece 8 pine ihtiyaç duyuyor. Kasamız XIGMATEK ve markası bilinmeyen dandik iki baskıda yamulan kasalardan değil. Her ne kadar kablo yolları kauçuk gizleme hattına sahip olmasa da modeli beğendim. Kablolama kısmında geniş yollar olsa da 80 Plus 600'lük güç kaynağımızın kabloları bana çok klasik geldi. Ana kablolar neyse de ara kablolar siyah düz ya da örgülü olabilirdi. Yine de böyle bir sistem için sertifikalı ve yeterli bir gücü sağlıyor. Ön ve arkada toplam 4 adet RGB şık fanlar var. Mesh panel olmasına sevindim. Olabildiğince hava almaya fakat bunu yaparken de izolasyonu korumaya yönelik bir tasarım izlemişler. Vidalardaki bu anlayışı da takdir ettim. Alttaki tozluk sürgülü değil, önde ise fazlaca USB çıkışı var. Yalnız LED kontrol tuşu nedense işlevsel değil. En azından moduma göre kontrol edebilmeyi isterdim. Dostlar genel olarak az yer kaplamasına karşın iç hacmini yeterli bulduğum kasa işinizi görecektir. Dostlar genel olarak sistemi şık ve çekici buldum. Orta segment için iyi parçalar tercih edilmiş. Acaba performans kısmında nasıl? Gelin hep birlikte bakalım. Dostlar ilk bir açılışı yapalım. Anakart sıcaklığımız 37, işlemci 53, CL16 bellek hızımızsa 3200. Ekstradan ön tanımlı profiller var. Kurcalamak isteyebilirseniz bakarsınız. Dostlar aynı zamanda Fastboot özelliği var. Aktif. F10 diyoruz, başlatıyoruz. Dostlar kısaca donanımı tekrardan hatırlayalım. Ryzen 5 5600 var. 6 çekirdek 12 izlek. Tek çekirdekte boost hızlarda termal potansiyele göre 4.4 GHz hızlara kadar çıkabilmekte. Bellek 2x8 16 demiştik. Ekran kartına geçelim. 10 GB'lık Micron bellekle gelmiş. 2500 MHz boost hızlara kadar çıkabilmekte. RX 6700 XT ile karşılaştırmayın. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Elden Ring. 1080p yüksek detaylardayız. Görebileceğiniz üzere grafikler bayağı iyi. Bu arada ekran kartının süper çözünürlük ya da FSR gibi özelliklerini aktif etmedim. Tamamıyla stok ayarlarda test edeceğiz. Biliyorsunuz ki AMD ekran kartlarında FPS'yi daha da fazla arttırabiliyoruz. 87 ise farazi konuşuyorum 100 yapabiliyoruz. Zaten bu teknolojileri anlatmıştım. Fakat stokta devam edelim. Yerde bir şey var. Bu neymiş? Mesajı oku diyor. Hayır abi. Selam kardeş. Oo.
Az daha kesecektin ha. Kalkanın var. Oyundaki ışıklandırma bayağı iyi ya. Bazı alanlarda karanlık. Açık alanda bayağı aydınlık. Yalnız benim de ooo damage bayağı yüksek. Fakat bu beni öldürür. Lan git. Anam. Oğlum gitsene. Baba ne yaptınız ya? Tamam. Tamam öldüm. Dostlar şimdi Cyberpunk'a girdik. Tabii ki Ray Tracing düşük ya da orta yapmıyorum. Çünkü bu oyun Nvidia kartlarda daha iyi performans sergiliyor. DLSS'i açıyoruz vesaire. Fakat bunda da süper çözünürlüğü aktif edebilirsiniz. Ben otomatik yaptım. Şu anda ultra detaylarda ekran kartımız tam potansiyelini kullanıyor. 107 kareye kadar çıktık. Her şey olabildiğince güzel. Bir sıkıntı yok. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oha! Abla güçlü çıktı. Ablaya bak. Ablaya bakayım derken. Oğlum. Bunlar beni öldürür. Ben kaçar. Oğlum. Rahat bırak beni. Oha! Dostlar bayağıdır Dying Light 2'ye girmiyordum. 1080p yüksek detaylardayız. Her şey sonda. Ve görebileceğiniz üzere her şey full potansiyelini zaten kullanıyor. İşlemcimizin çok zorlandığını söyleyemem. Maksimum %60'ını kullanıyor diyebilirim. Vallahi tekme. Oğlum ne yapıyorsun? Ortalık karıştı. Vallahi denize atlarım ha. Gel abi. Ne oluyor? Hadi. Abi şu ultraviyole çok iyi ya. Oha! Kendimi nerelere atıyorum öyle?
<laughs> Tek istediğim buydu ya, tekme atmak. Şimdi Farming Simulator oyununa girdik. 1440p en yüksek detaylardayız ve performansımız gayet iyi. Mesela 144 Hz'lik bir monitörünüz var diyelim. Tam ucu ucuna kaymak gibi akarak devam ediyor dostlar. Buraya ne yapabiliriz? Şöyle ilerleyelim. Çok bir şey yapmayacağım çünkü bu oyunu çok oynamasını bilmiyorum. Sadece performansını göstermek istiyorum. Bayağı bölge farklılıkları varmış. Selam abi. Nereye gidiyorsun? Şu an ekran kartının tam kullanımı düştü. Daha kalabalık bir araziye geldik. Selam abla. Yani ortalama 115 FPS'ye kadar çıkıyoruz. Maksimum 146'yı görmüşüz. Gökyüzüne baktığımızda bir şey değişmiyor. Bu açıdan oyun stabilmiş yalnız. Ha. Bazı oyunlarda gökyüzüne baktığında 20-30 FPS artar. İki boyutlu bu aslında galiba. Baksana. Çizim koymuşlar. Çok saçma olmuş. Çok da güzel diyemem. Ama simülasyon oyunu, ne bekliyorsun ki? 3D NAND SSD'miz 1750 okuma, 1400'de yazma değerlerine kadar çıkabiliyor. IOPS değerleri ne çok yüksek ne de düşük. Yani ortalama seviyede. En çok da bellek performansına şaşırdım. Abi neredeyse 40'a kadar yaklaştı. Hatırlarsınız çoğu inceleme videomu 34 civarında geziyoruz 3200'lük belleklerle. XPG'nin burada kalitesi ön plana çıkmış. Gelelim işlemci testlerine. Bayağıdır tabloda 5600'ü güncellememiştim ama son güncellemeyi de eklemiş olalım. i5 11400F'i zaten kafadan affetmiyor. Fakat 12. nesil Intel i3'ü tek çekirdekte geçemiyoruz. Biliyorsunuz ki Intel 12. jenerasyonda bayağı iddialı gelmişti. Aynı şekilde 12400F'in de gerisinde kalıyoruz. Fakat çoklu işlem potansiyelimizi beğeniyorum bu işlemcide.
Bence undervolt yapıp biraz frekans ayarıyla oynadığınızda daha efektif bir hale geliyor. Bence bunun potansiyelini bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Özelleştirme seçeneğinden daha fazla güç lazım diyenler için alternatifler de mevcut. Genel olarak tabloda orta seviye iyi bir işlemci olduğunu görüyorum. 3060 Ti ve benzeri kartları da sonradan kaldırır. Dostlar, oyun, yayın, kod yazma ve render işlerinde rahatça kullanabilirsiniz. İzlek sayısı da yeterince yüksek. Şimdi ekran kartı sıcaklığı statik testlerde, yani %100 yük durumunda ivmeli bir şekilde artıyor. Ama çok tutarlı bulmadım. Lakin 3D Mark çok daha sağlıklı bir sonuç verdi. Yüksek değerlere çıktığını söyleyemem. XT gibi fazla soğutma gücüne de ihtiyaç duymadım. Sapphire'in soğutması iki fanla bile gayet iş gördü. Şimdi 6650 XT'li sistemlerden daha iyi. Neden derseniz 3D Mark'ta önceki yaptığım bir tabloyu göstermek istiyorum. Daha yüksek skor aldık. Bunun da oyunlarda ciddi bir etkisi haliyle olacaktır. Ek olarak 3060'ın da dahil olduğu bir tablo göstermek istiyorum. Burada tek düşündüğüm şey bu sistemi övmek değil, aklınızda fikir oluşması. Acaba hangisi daha iyi? Şimdi 6650 XT bile 3060 Ti'nin bazı oyunlarda yakasına yapışıyor. Tabi böyle bir senaryoda 6700'ü düşünün. Acaba ne olacak? Yani şunu söylemeye getiriyorum. Önü açık. 200'er MHz'lık artışla çok daha farklı senaryolar görebilirsiniz. Çünkü sıcaklık değerleri genel olarak bakın maksimum 74'e kadar dayandı. Havalarında sıcak olduğunu düşünün. Tabi 70 derece altını genelde 3 fanla görüyoruz. 1080p ultra detay, hatta simülasyon oyun dışında çok güncel olmayan çoğu oyunda 1440p yüksek detaylarda harbiden iyi bir performans sergiledi. Bence bu kart ara bir kart. Orta segment için çok iddialı. Aslında çok sıkmak istemediğim için fazla testlerle de boğmak istemiyorum sizleri. Ben genel tabloyu fiyatına göre beğendiğimi belirtmek istiyorum. Sıcaklık ölçümlerinde VRM kısmında korkulacak değerlere erişmedik. Bunda kasa içi hava sirkülasyon performansının da haliyle katkısı vardı. Zaten ölçümlerde gördüğünüz öyle über seviyelere çıkmadık. Gelelim ses şiddetine. Boşta zaten sessiz, yük altındaysa 60 desibelin altında kaldı. Zaten kasa fanları Molex olduğu için onlar sabit bir hızda devam ediyor. Burada en büyük etkiyi stok soğutucuda görüyoruz. Yine de çok sesli bir sistem diyemem.
Sonuç olarak şunu düşünüyorum. Bence birkaç hız aşırtmayla bu sistem çok daha efektif olabilir. Çünkü kurcalamak istediğimi fark ettim böyle elime geçince. Neden derseniz R6 gibi oyunlarda, Vulkan destekli oyunlarda 3060 Ti ile kapışabilecek güçte. Ben şahsen sistemi beğendim. Ama birkaç optimizasyon yapmak istiyorum. Efendime söyleyeyim B550 anakart istiyorum diyorsanız tabii ki özelleştirebilirsiniz. Aynı zamanda X serisi işlemcileri, daha yüksek işlemcileri de değerlendirebilirsiniz ama bu haliyle çok böyle bütçe harcamadan ben olsam belki sıvı soğutma takardım. Böyle stok geldiği haliyle de etkileyici bir sistem olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz 1440p'de bazı oyunlarda aktık gittik. Tamam, belki DDR5 bir sistem değil ama fiyat performans olarak iddialı olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Benim için daha çok sizlerin düşüncesi önemli. Dostlar linki açıklamaya bıraktım. Oradan sizler de ister satın alabilirsiniz, ister bakarsınız. Tercih tabii ki size kalıyor. Bir şey diyemem. Hepinizi çok seviyorum. Ben elimden geldiğince şeffaf bir şekilde her şeyi açıkladım dostlar. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.